Vay be Gülenay abi. Senden hiç beklemezdim ha. Yani güya şansım yaver gitti dedim. Ha, şimdi de hepsini sana veriyoruz. Buyur.
Her kuruşun gıda, ısı ve giyim olarak ihtiyaç sahiplerine gittiğinden emin ol dost. Gülenay der ki, bir yudum su, bir dilim ekmek, bir dilim...
Ya tamam be kardeşim ya. Ver şu ceketi, tatava yapma, hayret bir şey be. Alo. Ha, Tanrıverdi kardeşim. Bu akşam maç seyretmeye gidiyoruz. Plazmadan. Geliyorsun değil mi? E süper. O zaman sen bize gel. Oradan beraber gideriz. Eyvallah. Tamam kardeşim.
Bir sorum olacaktı.
Oğlum ödümü patlattın be Gaffur be. Öf. Seni gördüğüm iyi oldu ama sor.
Cem Bey bu gece dışarı çıkacak mı?
Ha sanmıyorum be canım. Bu akşam maç var. Biz Burhan'dayız ama Cem evde olur.
Buranda mısınız?
Ha. Ha Gaffur. Bu arada bu ceket seninmiş. Sana hediye. Giy bakayım. Al. Giy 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 giy. Çabuk. Ha? Güle güle giy. Hadi bakayım. Dön bakayım. Ha? Ha? <laughs>
<laughs> Güzel ceketmiş. Polat Alemdar ceketi tarzında, ha?
Vallahi çok yakışıklı oldun ha. Aferin lan sana. Hadi bakayım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Aslan Efendi. Nasılım?
İyi akşamlar. Aa.
Nasılım?
E, nereden buldun o ceketi Gaffur?
Nasılım?
O Cem'in ceketi kim verdi sana?
Cem'in ceketi mi?
Ha, dönüp dolaşıp nasıl sana geldi o ceket ben anlamadım.
Ee, yok, bir dakika. Ee, ben bunu bir kuru temizleyiciye götüreyim. Ondan sonra getireyim. Ee, nasılım?
Yazık, bu da iyi niyetli bir çocuk herhalde ama.
Geç bakalım Cem Bey. Otur. Lan konuşma lan. Konuşma. Konuşma. Saz çalayım mı sana? Karabaş. Canım. Allah.
Gel attı.
Bu çocuğa çok üzülüyorum ben. Evet. Güzel. Gol! Yaşasın! Ya Sacit Bey, birlikte maç izleme heyecanını da beraber yaşamış olduk böylece. <laughs> Ya Sacit Bey, bundan sonra ben size Sacit Bey demeyeceğim, Sacit diyeceğim. Nasıl? Ya <coughs> Sacit Bey, şu bizim kira konusunu da halledelim mi bebişim? <laughs> Bu nasıl bir şaka ya? Nasıl bir espri? Öldürdü ya beni gülmekten. <laughs> Neyse. Evet.
İyi, iyi, iyi akşamlar Cem Bey. E, ceketinizi getirdim.
Ha, nereden çıktı o?
Aslı Hanım istedi. Kuru temizlikçiler hepsi kapalıymış. Ben de hemen giyersiniz diye getirdim.
Ha, öyle mi? Sağ ol Gaffur.
E, giyseydiniz.
Niye?
Ne bileyim yani küçülmüş olabilir, büyümüş olabilir.
Niye?
Ha, bir deneseydiniz.
Tamam.
He.
Evet.
İşte tamam. Eskisi gibi.
Cebinde bir şey var mı? Bir bakın isterseniz.
Ee, ben genellikle ceket cebine bir şey koymam Gaffur.
Ya siz gene de bir bakın, para vardır, mücevher vardır, eksik olmasın.
Yok canım, eksik olur mu? Biz sana güveniyoruz Gaffurcuğum.
E peki e, bir bahşiş söz konusu olamaz mı?
Ee, şimdi yanımda bozuk yok Gaffur. Bir dahaki sefere vereyim ben sana.
E, ceketinizin cebine bakın, bozuk olabilir. Mesela e, sol cepte.
Sanmam.
Ya Cem Bey, gerçekten sizin de cebinizde akrep var ama ha.
Allah Allah ya. Hadi canım, hadi.
Cebinizde akrep var.
Yani bir sen kalmışsın Gaffur, paramla pulumla ilgili yorum yapmayan ya.
Ben uyarımı yaptım.
Ya hadi abla, maç kaçıyor.
Ya, ya elimiz boş mu gideceğiz ya?
Vay iç güveç, ne haber?
Bana bak, benimle uğraşma, sinirim tepemde. Bir de sana sarmayayım.
Allah Allah, bir efelenme hissediliyor sende. Ha ne oldu, kapıcıdan geri mi aldın ceketi? E yazık değil mi garibana?
Al lan ceketi. Al. Al senin olsun, tamam mı? İstemiyorum. Baş belası ceket.
Ya şş, alsana ceketi, hop şş, istemiyorum kardeşim.
Al kardeşim, al sen bu ceketi. İstediğine hediye et, tamam mı? Gözüm görmesin.
<laughs> Manyak ya. Gel abla hadi. Vay canım kardeşim, ne haber?
İyidir. İyi akşamlar abla. Saygı duyarım. Nasılsın? Abla mı?
Al canım ceketini.
Ya Sacit abi bu ceket benim tarzım değil. Ben istemiyorum bunu.
Allah Allah, ne yapalım, atalım mı?
E, ev sahibine mi götürsek hediye olarak?
Ha, elimiz boş gitmesin. E tamam işte.
Abi ev sahibi kim ya?
Evet. Efendim, efendim, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Aa, ne kadar güzel bir sürpriz. Siz de mi geldiniz?
Ne haber Burhan?
Efendim, o kadar çok sevindim ki, o kadar yani. Çok güzel bir misafir tipisiniz. Hoş geldiniz. Bu ne arıyor burada ya?
Senin ev mi burası? Ya Sacit abi ya.
Ha, siz birbirinize gıcıktınız değil mi? Hala mı lan, kaç hafta oldu oğlum?
Burhan Bey her gün ofiste taptaze tatsızlıklar çıkartıyor. Yani kendisi bu konuda gerçek bir marka yani.
Sus! Terbiyesiz, sus! Terbiyesiz, köylü, ilkel, karda yaşayan insan. İlkel nasıl? Ne diyeceğimi şaşırttırdın bana. Nasıl geldin ya buraya? Ha? Edebinle defol git buradan.
Bir dakika Tanrıverdi, dur kardeşim.
Hı.
Ne oluyor be?
Ya Sacit Bey kusura bakmayın ama yani bu satanist kılıklıya kim haber verdiyse bence burada yeri yok.
Allah Allah.
Ha.
Ben davet ettim.
Benim arkadaşım hakkında ne biçim konuşuyorsun Burhan?
Ee.
Tanrıverdi benim en kral kankamdır. Ha istemiyorsan söyle, gidelim maçı başka yerde seyredelim.
Aa olur mu Sacit Beyciğim?
Ha.
Çerkez tavuğu yaptım ama ben. Cevizin yağını çıkararak hem de.
Sakin, sakin, sakin ol canım.
Bak Burhan Bey, lafını bil de konuş benimle.
Tanrıverdi'ye söylenmiş her söz bana söylenmiş demektir, o kadar.
O kadar.
O zaman iş yerindeki sürtüşmeleri iş yerinde bırakalım. <laughs> Misafirliğe geldik. Evet. Buyurun o zaman içeriye lütfen.
Hadi Tanrıverdi, maç başlıyor oğlum.
Makbule Hanım, Sacit Bey, hoş geldiniz efendim. Ve diğerleri. Tanrı verdi. Of! Allah'ım, nereden kuruyor bu ilişkileri? Nasıl kuruyor bu bağlantıları? Gizli bir dernek mi bu? Ne bu?
Burhan!
Efendim?
Gel canım, bak sana hediye aldım. Ceket.
Kusura bakmayın, aceleden sardıramadık.
Ah, çok zahmet oldu. Çok güzel, çok tatlı. Çok zevklisiniz. Tam da üstüme göre galiba.
Bir deneyin isterseniz.
Tanrıverdi. Börek al ya.
Yakıştı mı Sacit Bey?
Oldu oldu. Hocam ne içiyoruz?
Cem evladım.
Efendim?
Sana sormaya çekiniyoruz ama.
Yine ceketi mi soracaksınız efendim?
Ha, nerede o?
Of.
En son Gaffur'daydı ama.
Ne?
Ne? Aa!
Yok, sonra ben aldım onu ondan.
Ha.
Sonra sıkıldım. Dur dedim, atayım şu ceketi.
Aa!
Sonra dedim atmayayım. Gideyim ben bu ceketi Sacit'e vereyim.
Ha.
E, Sacit nerede peki şimdi?
Dağa kaçtı.
Evet, virajı aldım sonunda. Geldim.
Ee, çay.
Emredersiniz.
Ofiste her gün biz getiriyoruz, iyi oluyor değil mi?
Ne? Laf mı çarpıyorsun bana? Agresif!
Agresifin Allah'ı sensin.
Ya şş, bana da çay, bana da.
Tabii tabii, yeni demlediydim zaten. Çay.
Buyurun. Ama Sacit Bey, ben yanınıza otururum diye şey ettiydim ama.
Allah Allah. E oraya otur Burhan.
Ha. Ne bileyim.
Ne oldu, beğenemedin mi?
Beğendim de sıkışmayalım diye. Sıkışmayalım diye. Efendim.
Ama
Aman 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 aman. Buyurun Sacit Bey. Buyurun, afiyet bal şeker olsun.
ben de alacaktım ama <laughs> neyse.
Burhan arkadaşıma da versene.
Aa tabii ki bu yemeklerin hepsi misafirler için yapıldı. Tabii ki. Al. Teşekkür ederim. Evet.
La, aman be oğlum.
Anasını ya, ya anasını ya. Sacit Bey nasıl gidiyor işler?
İyi iyi.
Hı.
Ah ya.
Anasını be!
Ya
Tüh senin suratına ha! Ee, Sacit Bey, evinize alışabildiniz mi?
Ha. Ha.
İnsan bir eve alışınca çıkması çok zor oluyor.
Allah senin belanı versin salak.
Allah senin, tüh senin tipine ya!
kaçıncı top kaybı? Kaçıncı? Kaçıncı?
Nasıl bir tip var bunda ya? Bir de yakından zoom out yapmış. Sacit Bey, e, bir ara bir şu kira kontratosunu bir konuşsak diyor, müsait olduğunuz bir zaman.
Ya Burhan bir parazit yapma, şurada bir maç seyredeceğiz. Bir sus be kardeşim ya.
Ya hakikaten Burhan Bey ne kadar gerekli gereksiz konuşuyorsunuz. Konsantre bozuyorsunuz ya. Hazır ayaktayken ben bir çay alayım.
Hmm, satanist ya.
Ne ne?
Şş, ne diyorsun ya?
Maçı kızıyorum Sacit Bey. Maçtaki tipler o kadar sinirimi bozuyor ki onlara kızıyorum.
Akrebin gözleri, akrebin akrep. Akrebin gözleri, akrebin akrep.
Ana! Akrep ölmüş bacım.
Burhan Bey ölmüş mü?
Ya hastaneye götürmek lazım ya. Ben memleketten biliyorum. İki saat içinde panzehir vermek lazım buna.
Allah'ım onu bize bağışla.
Tamam işte oğlum iki saatimiz varmış. Bu arada biz de maç seyredelim.
Yok abi günah ya. Hastaneye götürelim bir saniye bacım.
Ay, ay, Tanrı verdi kardeşim.
Allah!
Hadi bakalım.
Ne yiyorsun ya?
Nişantaşı'nda ne akrebi bu ya? Ulan maç da gitti, iyi mi?
Akrebin gözleri, akrebin akrep.
Ne diyeceğiz Sacit'e?
Canım ceketi ver, dayın giyecek deriz. Ne bileyim.
Bak, yok mu evde?
E burada maç seyredeceklerdi güya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, Cem Bey'in ceketi.
Ha, öyle mi? Cebinden akrep çıktı.
Kime çıktı?
Bana çıktı.
He, he, tüh. Ee, beni niye çağırmadın?
O elindeki bıçak ne?
He, bu helva kesiyordum elimde kalmış.
He, anladım.
Beni niye çağırmadın?
He, nereye?
Dün akşam maç seyretmeye Sacit'i çağırmışsın ama.
He, ha, aklımdan çıkmış.
Beni niye çağırmadın? Beni beğenmiyor musun?
Alakası var Gafur, yani... Şöyle düşünüyorsun, gerçekten beni çok üzüyorsun. O kadar aşağıda aradım, dolandım, nerede bu adam diye.
E o zaman yarın akşam gelirim.
E?
Yarın akşam da maç varmış. Beraber seyrederiz.
He, olur o zaman tabii ki. Lan deli bu adam ya. Deli, karakteri bozuk. Niye iyi insanların başına her zaman böyle kötü şeyler geliyor ya? Ha? Kural mı bu?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.